Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, FNAF nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi şuradan ben zaten aşağı size linkini koyacağım. Ben direkt buradan böyle yapıştırdım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben hemen geliyorum. Şurada şöyle bunlar yazacağız. Siz bunları komple bir okuyun, ben geliyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar geldim. Şimdi siz burada diyorsunuz ki bir arınız ya da otuz iki bit indirmek için, yani otuz iki bitlik indirmek isteyen kardeşlerim olursa arkadaşlar ya da abilerim olursa ben direkt otuz iki bitlik otuz iki bitlik buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Yine de indire basıyoruz ve iniyor arkadaşlar. Ben şimdi indiremiyorum çünkü bende yüklü olduğu için şu anda. Arkadaşlar bakın şu anda. Ben de şu anda ikisi yüklü olduğu için size ikisini yükleteceğim ama bu yani bunu da yüklememi istiyorsanız, birini de yükletmek istiyorsanız, yüklememi istiyorsanız arkadaşlar, biri yüklememi istiyorsanız arkadaşlar beş like, yani beş like gelirse biri de yüklemesini nasıl yüklemesini göstereceğim arkadaşlar. Yine de indire tıkladığınızda şöyle bu site gerçekten güvenilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlem tamamladığında açıyorsunuz. Ee, bunlar işte böyle doluyor. Yavaş yavaştan bayağı doluyor arkadaşlar. Eğer ki arkadaşlar bir adım bir arınız yoksa bir arada indirmeniz gerek. Onda bir arada şuradan indireceksiniz arkadaşlar. Bir arınız yoksa tabii ki. Şöyle hemen buraya yazıyorsunuz WinRAR. WinRAR. Ne diyor? otuz iki bit otuz iki bit veya altmış dört bit. Arkadaşlar hiç kasmadan oynayabilirsiniz bu arada oyunu. İndir gözünü. Benim bilgisayarım birazcık kasıyor olabilir, kusura bakmayın. İsterseniz burada otuz iki bit var, isterseniz de altmış dört bit var. Kendi bilgisayarınızda hangi bitiniz varsa o yani girer, yani girer, yani getirebilirsiniz. Girer diyorum da.
Mesela FNAF yani başka bir oyun oynuyor falan filan öyle. Arkadaşlar neyse yüklendiğinde falan filan bu işte WinRAR'ı başlatacaksınız, kuracaksınız WinRAR'ı, işte bunu içine böyle girecek, girecek, girecek işte gire, gireceksiniz arkadaşlar bunun içine, WinRAR'ın içine arkadaşlar. Sonra arkadaşlar kuracaksınız falan filan böyle. Ee, videom bu kadar arkadaşlar. İsterseniz oynamamı istiyorsanız da F NAF'ı ya da şey F NAF'ın hilesini de göstermemi istiyorsanız, gece geçme hilesini arkadaşlar. Eğer yani gece geçme hilesi bayağı güzel ama isterseniz onu da göstermemi istiyorsanız ya da e, nasıl söylesem size arkadaşlar, bunları da oynamamı istiyorsanız en azından bir beş like atın arkadaşlar. Fazla görmeyin ne olur. Sadece kanalımın büyümesini istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, sonrası yaptığınız anda zaten işlem gerçekleşecek. Sonra ayıkla dediğinizde dosyaları böyle yapıyorsunuz işte. Ee, nasıl desem. Buraya WinRAR yazıyorsunuz. WinRAR yazıyorsunuz arkadaşlar. WinRAR. Allah arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada zaten varmış. WinRAR'mış ya. Five Nights Freddy ya da şey var işte, bunlar var arkadaşlar. Eğer bunları da oynamamı istiyorsanız arkadaşlar, e, dediğim gibi beş abone bana yeter arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.